Nükleer savaşın sona ermesinin ve bilgisayarların dünyadan geriye kalanları ele geçirip dışarıdan izole edip mükemmel hale getirmesinin üzerinden iki yüz yıl geçti. Şimdi iki bin üç yüz on dokuz yılında kubbeli şehirde yaşamak bitmeyen bir neşedir. Her dilek yerine getirilir, her duyusal rüya gerçekleştirilir ve tüm dünya gençtir. Çünkü bu mükemmel toplumda hiç kimsenin otuz yaşından sonra yaşamasına izin verilmez. otuzuncu doğum gününüzde yenilenmek, başka bir bedende yeniden doğmak ve böylece otuz yıllık mutlu bir varoluşa başlamak için atlı karınca törenindeki büyük uykuya girmelisiniz. Ama kubbeli şehirde sorular sormaya, şüphe etmeye başlayanlar var, dışarıda yatan engin bilinmezlikte bir sığınak hakkında fısıltıyla konuşuyorlar, sığınak dedikleri bir yer.
Tanımla.